Çalkalamalı inkübatörler hakkında konuşacağız. Çalkalamalı, çalkalamalı inkübatörler nedir? Nerelerde kullanılır? Niçin çalkalama ihtiyacı hissederiz bir şeyi ve bu çalkalamalı inkübatörde neyi kullanırız, neleri çalkalarız? Onları anlatacağım. Şimdi bu çalkalamalı inkübatör özellik açısından hem soğutmalı hem ısıtmalı iki özelliği de barındırıyor. Genelde bunlara yer tipi deniyor. Bir de masa tipi olanlar var. Onlar da böyle plexiglass elle kaldırılabilir olanlar, kapaklı olanlar. Bunlar içerisinde böyle bir mekanizması var. Bu mekanizmayı içindeki motor sayesinde döndürerek bir eksentrik etrafında çalkalama özelliği kazandırıyor. Böylece içine koyduğumuz malzememiz, erlenlerimiz bu şekilde çalkalama özelliği kazanmış oluyor, çalkalanmış oluyor. Burada bunun dijital göstergesi var. Hepsinde olmayabilir. Dokunmatik ekrandan hızını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şu an yüz seksen R P M'de altmış derecede inkübasyon gerçekleşiyor. Hızını istediğiniz, isterseniz düşürebilirsiniz. Burada mesela şöyle çevirerek rahat bir şekilde hızını düşürebiliyoruz. Mesela çalkalamanın özelliğini direkt kapatıp e, statik olarak inkübasyon da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da buradan çalkalamalı özelliğini aktif hale getirip bu şekilde de inkübe edebilirsiniz. Derecesini ayarlayabilirsiniz. Ben altmış derecede kullanıyorum. otuz yedi dereceye ayarlayabilirsiniz. Yahut soğutmalı yapmak istiyorsanız derecesini psikrofil çalışıyorsunuzdur mesela bakteri olarak. Soğuk seven bakteri. İşte sekiz derece on derecelere düşürebilirsiniz. dört derecelere düşürebilirsiniz. Genelde bu, bu tip çalkalamalı inkübatörler sıcaklık açısından yüksek sıcaklıklarda, sıfırın üstündeki sıcaklıklarda kullanılabilir, kullanılıyor. Yani otuz yedi santigrat derecede kullanılıyor. Ee, benim gibi termofilik çalışanlar için elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş derecelerde çalışıyorlar. İlla bir yani mikroorganizma inkübasyonu yapacak değilsiniz. Başka kimya aç, kimyadan mesela biyokimya çalışanlar da olabilir. Ee, sıcaklık gerektiren durumlarda yine bu çalkalamalıyı kullanabilirler arkadaşlar. Bu çalkamalı kapağı aç, kapalıyken de aç, yani kapağı açılınca e, durmayan, durma özelliği aslında durmama özelliği koymuşlar. Bu daha güzel, açık bir şekilde çalışıp çalışırken görebiliyorsunuz. Kapağı açtığınızda durmuyor. Bu, bu benim için daha güzel. Yani bana daha güzel geldi bu özellik. Bilmiyorum size nasıl gelir. Arkasında fan var. Karşıda gördüğünüz ortada böyle dalga şeklinde olan o çizgilerden hava geliyor. Yani rezistans orada, oradan ısınan havayı rezistansın üstündeki ıs-, e, sıcaklığı buraya veriyor. Bu hem tam önünde de bir tane termostat var. Probe. O probe da sıcaklığı ölçüyor. İçerisinin sıcaklığını. Ve böylece, e, her yer homojen bir şekilde fan yardımıyla ısınmış oluyor. Çalkalamalı inkübatörler, e, bakteri mikroorganizma inkübasyonunda özellikle çok önemli. Gördüğünüz gibi içindeki, e, sıvıyı, besiyerini çalkalıyor. Çalkalayınca ortamdaki oksijeni her tarafa dağıtıyor arkadaşlar. Oksijenin dağılması demek bakterilerin daha rahat bir şekilde oksijene ulaşması anlamına geliyor ve üreme, üremenin, e, maksimum seviyeye çıkması anlamına geliyor. Oksijensiz ortamda yaptığınız inkübasyon ile oksijenli ortamda, yani az oksijenli ortamda yaptığınız inkübasyon ile çok oksijenli ortamda yaptığınız inkübasyon arasında dağlar kadar fark göreceksiniz. Çalkalamalıyla çalkalamasız ortamda yaptığınız inkübasyon bu anlama geliyor. Bu yüzden çalkalamalı inkübasyonlarda her zaman bakteriniz daha çok üreyecektir arkadaşlar. Çünkü oksijenini daha fazla alıyor. Üstüne üstelik bu bakteriler, benim kendi bakterilerim aerobik bakteri olduğu için oksijene çok ihtiyaç duyuyorlar. Ve çalkalamasız ortamda üremeleri yani imkansıza yakın bir şey, çok az üreme gerçekleşiyor. Bunun denemesini de yaptım. Ee, optimum yani maksimum üremeyi bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Çalkalamalı inkübatör bu şekilde. <clears throat> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.